Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. on iki Şubat iki bin yirmi beş günlerden çarşamba. Demirli Bahçe Mahallesi'nden selamlar, saygılar arkadaşlar. Günün ikinci montajındayız. Arkadaşlar eski kombimiz vardı. Onu sökerek onun yerine Baymak taktık ama birazdan montajımızda çekeceğim. Tesisatımızın içine su vermeden önce, abi gaz kapalı. Tüm petekleri bana bir aç sana zahmet. İçine su vermeden önce darbeli kompresörlü makine ile petek temizliği yapıyoruz. Tesisatın içi zit gibiydi arkadaşlar. Yani sıfır kombi taktırıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle tesisatınızı temizletmeden kombi taktırmayın. Tesisattaki tortu, çamur kombinin içine girdiğinde kombinin otomatikman pompasını bozuyor, kazanını tıkıyor, plaka üçüncülüğünü tıkıyor, üç yollu motorunu bozuyor. Hangi kombi olursa olsun garanti kapsam dışı kalıyor. O yüzden kesinlikle dünyanın neresinde olursa olsun bu temizliği yaptırıyorsunuz. Çift yönlü darbeli kompresörlü makine ile kimyasalla temizlik de yasak, bilginiz olsun. Yine kombiler kimyasalla temizletirseniz garanti kapsam dışı kalıyor. Yani kombinin içine, peteklerin içine antifriz koyun veya böyle bir madde koyun. Kesinlikle hangi marka olursa kombiciler, yani servisler garanti kapsam dışında kombi bozulduğunda müşteri hatası diyor. Hangi parça bozulduysa, pompa mı kazan mı tıkandı, ücretini talep ediyor. Yani yeni kombilerin parçaları da aşırı pahalı. Bir pompa bozulsa on beş bin liradan aşağı değil. Hemen hemen bir kombi parası. O yüzden tesisatınızı temizletin. Ondan sonra kombinizi taktırın. Dediğim gibi burası Demirlibahçe Mahallesi. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Müşterimiz bizi YouTube aracılığıyla bulmuştur. Kendisine hayırlı olsun. Birazdan montajımızda çekeceğiz. Montajımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.